Herkese merhaba. Bu ders videomuzda bir lineer dönüşümün çekirdeği kavramını tanıtacağız. Ardından örneklerle videomuzu destekleyeceğiz. Bu konu çok önemli. İlerideki konularla bağlantılı. Lütfen çok güzel takip edin. Tanım. T, V'den W'ya bir lineer dönüşüm olsun. Bu dönüşümün çekirdeği çekT ile gösterilir ve çekT eşittir ile tanımlanır. Şimdi buraya biraz daha bakalım. Nasıl tanımlanıyormuş? ÇekT eşittir öyle V'lerden oluşuyormuş ki TV eşittir 0W. Yani bu şu anlama geliyor. ÇekT kümesinin elemanı olma şartı ne? Görüntüsünün 0 olması gerekiyor. Yani aşağıdaki diyagrama bakalım mesela. V'den W'ya bir T dönüşümü, lineer dönüşüm verilsin. Şimdi sağ tarafta V'nin W'nun 0 var değil mi? Şimdi çek T'ye ait olma şu. Senin görüntün sıfırsa bu kümeye aitsin. Şimdi U1'e bakıyorum. U1'in görüntüsü ne? 0. O zaman U1 çek T'de. U2'ye bakıyorum, görüntüsü ne? 0. U2 çek T'de. U3'e bakıyorum, görüntüsü 0. U3 çek T'de. Mesela şöyle U4 gibi bir eleman olsun. Burada da başka bir eleman var. Mesela işte yıldız diyelim bu elemanın adı. Neyse artık. U4'ün görüntüsü 0 değil. Demek ki U4 çek T'ye giremez. Ne yapıyoruz? Aslında çek T'nin böyle bir kulüp gibi düşünün. Görüntüsü 0 olan bütün insanlar oraya giriyor. Olay bu. Not. T lineer dönüşümü için 0V eşittir 0W'dur. Yani 0W çek T'dedir. Dolayısıyla çek T boş kümeden farklıdır. Yani arkadaşım, hatta iki video önceden mi söyledik bunu? Sıfırın görüntüsü sıfıra gidiyor. Bunu kanıtlamıştık sizle. Dolayısıyla çek T'de en azından bir tane eleman var. Mesela yukarıdaki grafikte çek T'de 3 tane eleman var. Ama biz bu notta diyoruz ki en az bir tane kesin eleman var. Bu da senin çek T'nin boş kümeden farklı olduğunu söylüyor. Belki bütün küme de çek T'de olabilir, bilmiyorum. Belki 5 eleman var, belki 2 eleman var ama hiçbir zaman 0 eleman olma gibi bir şey yok. En azından 0, yani V uzayının sıfırı en azından orada olduğunu biliyorum. Şimdi örneklerimiz var. Bu bütün örnekler için çekirdeği yazmaya çalışacağız. Birinci dönüşümüm TU eşittir 0V dönüşümü, yani 0 dönüşümü. 0 dönüşüm için çek T'yi yazmaya çalışalım. Çek T eşittir. Yani bu arada arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Bazı kaynaklarda, İngilizce kaynaklarda kernel çekirdek demek olduğu için çek T yerine Kert şeklinde de bu gösterilebilir ama biz dedim benim videolarım boyunca çekT olarak kullanacağım. Şimdi çekT nasıl yazılacak? Öyle V elemanlarından oluşacak ki TV eşittir ne olması lazım? 0V. Şimdi şunu diyorum, benim çekirdeğimde görüntüsü 0 olan bütün herkesi kulübe davet edeceğim. Bakıyorum benim lineer dönüşümüm zaten doğası gereği bütün elemanların görüntüsünü 0 alıyor. O zaman benim çekirdek dediğim şey neye eşit olacak? V kümemin kendisine. Şöyle hemen şöyle gösterecek olursak burada 0 var. V, W diyelim. Bak V'deki bütün elemanlar 0 oluyor. Yani hiçbir eleman başka yere gitmiyor. Hepsi 0'a gidiyor. O zaman çekirdek neye eşit olacak? V'nin kendisine eşit olacak. Devam edelim. 2'ye. R'den R'ye TU eşittir U. Birim dönüşümü için çek T'yi ve çek T için bir taban bulunuz. Ekstradan da bir taban bulma sorusu geldi. Şimdi her seferinde yine yazacağım arkadaşlar. Çek T eşittir U eleman R'lerden oluşuyor. Öyle ki TU eşittir 0, 0 V de değil hatta 0 R, yani R'nin 0'ı. Şimdi öyle elemanlar söyleyin ki bana bu dönüşüm altındaki görüntüsü 0 olsun. Mesela 1'in görüntüsü nereye gidiyor? T1 1'e gidiyor değil mi? T2 nereye gidiyor? 2'ye. TP nereye gidiyor? P'ye. T eksi 100 nereye gidiyor? Eksi 100'e. Şimdi bana ne lazım? Sağ taraf 0 olması lazım. Hangi eleman 0'a gider? Yalnızca bu dönüşüm için 0 gider değil mi? Demek ki çek T neden oluşuyormuş? Sadece 0 R'den oluşuyormuş. Yani çek T yalnızca bir eleman. Şimdi peki çek T için bir taban nasıl bulacağım o zaman? Sadece sıfırdan oluşan taban ne diyeceğiz? Span. Bunu zaten daha önceden tanımlamıştık. Boş küme. Boş küme sadece sıfırdan oluşan uzayı gerer. Devam edelim. Üçüncü örneğimiz. Türev dönüşümü D'yi görünce hemen aklıma geliyor. df eşittir f üstü dönüşümü için çek T'yi ve çek T için bir taban bulun. Hemen çek T'mizi yazalım. Çek T eşittir. Öyle F eleman C1 R'lerden oluşacak ki df eşittir. Ne verecek arkadaşlar? 0 PR verecek. Yani 0 fonksiyonunu verecek. Unutmayalım. Eşittir. Bunu bir adım daha devam ettirelim. Öyle F'lerden oluşacak ki df ne demek? F'nin türevi. F'nin türevi hatta şöyle de yazabiliriz.
Hatta her x için diyelim. Şuraya fx'e ekleyebiliriz. Fx eşittir 0 fr ne demek? 0 parantez içinde her x eleman r. Şimdi soru şuna döndü. Bana öyle fonksiyonlar söyle ki türevi 0 olsun. Her noktada. Şimdi biz analizden ya da genel matematik ya da matematik bir artık nasıl gördüysen biliyoruz ki türevi 0 olan her noktada türevi 0 olan sürekli de olması lazım. Birinci mertebeden türevi sürekli oluyor tabii bu küme için. Türevi sıfırsa bir fonksiyonun o fonksiyon ne olmak zorunda? Sabit olmak zorunda, öyle değil mi? O zaman ne diyeceğim? F'lerden oluşuyor. Öyle ki F sabit. Yani bir sabit fonksiyonu, iki sabit fonksiyonu, üç sabit fonksiyonu gibi gibi fonksiyonlar. Ya da pi sabit fonksiyonu, pi bölü 2 sabit fonksiyonu. Bunların türevleri hep sıfırdır değil mi? Mesela fx eşittir. Mesela e üzeri 2. Burada e bildiğimiz 2,17 olan sabit sayı olan e. E kare de sabit. Bunun türevini alırsan ne olur? Eşittir 0'ı bulursun. Şundan da bahsedelim. Mesela her fonksiyon, yani sabit fonksiyonların, yani şu eşitliği sağlayan sabit dışında fonksiyon var mı? Var. Fakat sürekli olacak şekilde sadece sabittir. Mesela şu fonksiyon sabit değildir. Mesela 1 olsun x birden büyükken, şöyle diyelim. X birden büyükken x olsun. Ya da neyse ondan sonra bahsedeyim ben. Burada onu vermeyelim. Biraz belki ağır kaçabilir. Neyse. Bunun sabit olduğunu söyledim. Peki bunun için bir taban yazmak istiyorum. Sabit fonksiyonları nasıl üretebilirim? Span 1 ile üretilebilir değil mi? Bir sabit fonksiyonu ile hepsi, bütün sabit fonksiyonlarını üretirim. Mesela bir sabit fonksiyonu ile 3 skalerini çarparsam 3 sabit fonksiyon elde ederim. Buradaki bütün skalerleri R'de seçtiğim için 1 ile ürettiğimi söyledim. Bir teoremimiz var. Örneklere ara verdik. Bu teoremi gösterelim. T V'den W'ye lineer dönüşümü için çekT V'nin bir alt uzayıdır. Burada bir şeyler taban falan buluyorduk. Demek ki yavaş yavaş konunun buraya geleceğini düşünmemiz gerekiyordu. Alt uzay olduğunu gösterelim. 0V elemandır çekT. Bunu gösterdik değil mi? 0 0'a gittiği için 0 çek T'de. Olup çek T eşit değildir boş küme. Yani çek T boştan farklıdır. Güzel. Bunu söylüyorduk birinci özellikte. İkincisi neydi? U virgül V elemandır. Çek T alalım.
Göstermemiz gereken ne? U artı V eleman mı? Çekte. Bunu gösterirsek işimiz bitecek. Şimdi U virgül V elemandır çekte olduğundan o zaman TU eşittir TV eşittir 0 V'dir. Bunu söyleyebiliriz, öyle değil mi? Çekte'de ise elemanlar görüntüleri sıfırdır. Şimdi şuna bakalım. TU artı V de eğer sıfırsa U artı V'nin, yani içindeki elemanın çekirdekte olduğunu söyleyeceğim. Şimdi TU artı V'yi lineerlikten şöyle yazamam mı? TU artı TV yazamam mı? Yazabilirim. TU'nun ve TV'nin yukarıdaki bilgime göre sıfır olduğunu biliyorum. Yani 0W, 0W. Sağ taraftaki vektör uzayında iki tane sıfırı toplarsam ne elde ediyorum? 0W elde ediyorum. Dolayısıyla bu ne demek oluyor arkadaşlar? U artı V'nin çekte'de olduğu anlamına geliyor. Üçüncü olarak K skaleri ve U eleman çekte için göstermemiz gereken ne? K çarpı U eleman mı çekte? Ben bunu söylemem lazım. Şimdi U eleman çekte olduğundan TU sıfırdır, öyle değil mi? 0 W'dur. Şimdi göstermem gereken benim T K çarpı U'nun acaba 0 mı olduğu. Çünkü 0 olduğunu söylersem K çarpı U'nun çekte'de olduğunu söylüyorum. Şimdi lineerlikten K çarpı TU olarak yazabilirim. Yukarıdaki bilgimden TU'nun 0 olduğunu biliyorum. Demek ki K çarpı 0V, K ile 0V'yi çarparsan 0V oldu. Buradan ne anlama gelir? K çarpı U elemandır çekte olduğunu söylüyoruz. O zaman son olarak da ne diyoruz? Çekte alt küme V bir alt vektör uzayıdır diyoruz. Güzel. Basit bir kanıtı var ama çok çok önemli bir yer teşkil ediyor. Devam edelim arkadaşlar. 3 tane örnek yapmıştık. En son türev dönüşümünün çek t'sini bulmuştuk. Şimdi ise böyle bir dönüşüm var. Çek t'yi bulacağız ve çek t için bir taban belirleyeceğiz. Şimdi dönüşümümü incelersem R kareden R kareye gidiyor. T x y birinci bileşende x eksi y, ikinci bileşende 3x eksi y dönüşümü. Şimdi ödev olarak arkadaşlar bunun lineer olduğunu gösterebilirsiniz. Ben direkt olarak çekirdek t'yi bulmaya çalışacağım.
Şimdi çek t eşittir x virgül y eleman r karelerden oluşuyor. Öyle ki t x virgül y eşittir 0,0. Değil mi? R karenin sıfırı 0 0'dır. Şimdi bu kümeyi biraz daha güzelleştirelim. Şimdi t x y nedir? Şuradaki fonksiyonun kuralı. X eksi y virgül 3x eksi y eşittir 0 0. Bunu biraz daha düzenleyebiliriz. X virgül y eleman r karelerden oluşuyor. Öyle ki şimdi burada x eksi y eşittir 0 ve 3x eksi y eşittir 0. Şimdi bu iki denklemi çözersem aslında işim bitecek. Gelin çözelim sağ tarafta arkadaşlar hemen. X eksi y eşittir 0, 3x eksi y eşittir 0. İkisi de aynı anda sağlanacak. Şimdi yukarıdaki denklemden neyi elde ederim? X eşittir y olduğunu elde ederim, değil mi? Aşağıdaki denklemde x yerine y ya da y yerine x yazın. 3x eksi x eşittir 0'dan 2x eşittir 0. X eşittir 0 buldum. X de y'ye eşit. Y eşittir de 0 oldu. Yani ikisi de aynı anda 0 oldu. Demek ki bu küme neden oluşuyormuş? Yalnızca 0,0 ikilisinden oluşuyormuş. Yani bu eşitliği sağlayan başka bir değer yok. Yani çekT yalnızca bir elemandan oluşuyor. ÇekT için taban demiş mi? Taban demiş. Ben biliyorum ki span boş küme, çekT için bir taban oluyor. Sadece sıfırdan oluşuyorsa boş kümeyle üretilebilir şeklinde tanımlamıştık zaten. Şimdi kaçıncı oldu sayamadım. 5 mi oldu? Yeni örneğimize bakalım. İntegral dönüşümü P1'den R'ye gidiyoruz. Neymiş? Eksi 1'den 1'e Px dx dönüşümü için çek T'yi ve çek T için bir taban bulunsun. Şimdi çek T'mizi yazalım. Çek T eşittir. Öyle polinomlardan oluşacak ki, öyle P eleman P1'lerden oluşacak ki CP eşittir 0R. Bunun 0 olması lazım. Şimdi biraz bunu açıklığa kavuşturalım. Öyle P1'lerden oluşacak ki hatta P1 dediğimiz şey birinci mertebeden, birinci dereceden 1 ve 1'den küçük polinomlardı. Yani AX artı B'lerden oluşacak. Öyle ki. Şimdi JP dediğim şey ne demek? Eksi 1'den 1'e AX artı B'nin 0 oldu. Öyle değil mi? Güzel. Tabi burada A'nın da sıfırdan farklı, yok, sıfırdan farklı olmasına gerek yok. 0 olması lazım. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. AX artı B'lerden oluşuyor. Öyle ki bu integrali alabiliriz değil mi? Buradaki sürekli bir fonksiyon integrallenebilir Riemann anlamında. Hemen bunun ilkeli nedir? AX kare bölü 2 artı BX eksi 1'den 1'e. 1 yazarsam A bölü 2 artı B olur. Eksi eksi 1 yazarsam A bölü 2 eksi B olur. Öyle değil mi? Güzel. Doğru mu yazdık? Doğru yazdık. Bunun sonucunda ne gelecek arkadaşlar? 2B geldi. Süper. 2B AX artı B'lerden oluşuyor. Öyle ki bu integralin sonucu 2B geldi. Eşittir 0 olması lazım. Buradan B'nin 0 olduğunu görebiliriz değil mi? O zaman bu arkadaş da B'ye 0 yazarsam AX'lerden oluşuyor. Öyle ki A için bir koşul koydum mu? Koymadım. A1 reel sayı. Demek ki AX polinomlarından oluşuyor. Ben burada çekirdek T'yi buldum artık. Mesela benim buradaki çekirdekten bir eleman alayım. Mesela 5x. 5x eksi 1'den 1'e dx ne çıkacak arkadaşlar? 0. Çünkü çekirdekte olduğu için gerçekten de tek bir fonksiyon simetrik aralıkta ne olacak? Bunun 0 olduğunu söylüyorum. Peki bunun için bir taban nasıl oluşturabilirim? Şöyle span x ile. Öyle değil mi? Bu da çek t'yi bana verecek. Neden? AX'lerden oluşuyor. A reel sayı. Mesela 1x, 2x, 3x, 5x, 8x. O zaman ben buradaki A sayısı sabit bir sayı olduğu için x ile üretebileceğimi biliyorum. Evet. Burada yeni bir örneğimiz var. Sanırsam son örneğimiz. Bu sefer dönüşüm R küpten R küpe gidiyor. T, X, Y, Z şöyle tanımlanmış. Birinci, ikinci, üçüncü koordinat sırasıyla x eksi y, y eksi z ve z eksi x için çek t ve çek t için bir taban bulunuz. Hemen yine yazıyorum. Çek t eşittir. Öyle x, y, z üçlülerinden oluşuyor ki t, x, y, z eşittir 0 R küp olsun istiyorum. Şimdi biraz daha düzenleyelim bunu. X, Y, Z eleman R küplerden oluşuyor. Öyle ki T, X, Y, Z ne demek? Yukarıda yazmışız. X eksi Y, Y eksi Z, Z eksi X eşittir. R küpün sıfırı 0, 0, 0'dan oluşacak, öyle değil mi? Şimdi gelin bu sistemi çözelim. Bu sistemi çözersem X, Y, Z'nin ne olduğunu bulursam sol tarafa yazacağım artık. Özelliklerini böyle söyleyeceğiz. Şöyle biraz aşağı yazalım.
X eksi y'nin 0, y eksi z'nin 0, z eksi x miydi? Z eksi x. Z eksi x'in de 0 olduğu sistemi çözelim. Şimdi bunu matris formuna getirirsem 1, eksi 1, 0, 0, 1, eksi 1, eksi 1, 0, 1. Sağ tarafta ne var? 0, 0, 0. Şimdi burada arkadaşlar eşelon forma indirgeyelim. Elementer satır işlemleri yapacak olursak şu forma geliyor arkadaşlar. 1, 0, eksi 1, 0, 1, eksi 1, 0, 0, 0. Sağ taraf zaten 0 olduğu için hiç değişime uğramayacak. Şimdi bakın burası neydi? X kolonumuzdu bizim. Sütunumuzdu. Y sütunumuzdu. Z sütunumuzdu burası. Şimdi X'in pivotu var. Y'nin pivotu var. Z'nin pivotu yok. Şimdi bu denklem sistemini geri yazacak olursak x eksi z 0. İkinci satırdan y eksi z eşittir 0 oldu. Şimdi z'nin pivotu yok. O zaman z'ye bir parametre atıyorum. Z eşittir t diyelim. Güzel. Z'ye t dedik. Şu denklemden z yerine t yazarsam y'yi de t olarak bulmam mı? Bulurum. Birinci denklemden z yerine t yazarsam x'i de t olarak buldum. Dolayısıyla şöyle 2, 3'ü de t, t, t oldu. Yani benim için arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Şimdi x, y, z neydi? T, T, T'lerden oluşuyor. Öyle ki peki T için bir şey söyledim mi? Söylemedim. T eleman R. Yani benim çekirdeğim şunlardan oluşacak. Bütün girdileri aynı olması lazım. Mesela 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 0, 0, 0 mesela. Dolayısıyla benim elemanım, benim çekirdeğim bu elemanlardan oluşacak. Hemen tabanı bulmak kolay. T, T, T'leri nasıl üretebilirsin? 1, 1, 1 vektörü ile üretebilirsin. 1, 1, 1 vektörü tarafından üretildiği için de ne deriz burada? Boyutunda bahsedebiliriz değil mi? Bunun boyutu da bir boyutludur diyoruz çekirdek için. Evet, güzel bir video oldu. Bu videonun tekrar edecek olursak ana teması ne? Çekirdek T ne demek biliyor musun? Nasıl yazılır ve bunun için bir taban bulabilir misin? Bu taban bulma olayı zaten eski videolarımızda gelen bir yöntemle çözüyoruz. Ekstradan farklı bir yöntem yok. Sadece çekirdek T'ni nasıl yazacağız? Her seferinde arkadaşım şey yapma. Şu olayı yaz.
Yani bir satır fazla yazmış olursun ama yanlış şeyler bulma olasılığın büyük ölçüde düşer. Bunu yaz. Ondan sonra buradaki elemanın özellikleri neler? Sağ tarafta. Sağ tarafta sana lineer dönüşüm vermiş. Onları kullan. Acaba senin x, y, z'lerin bu örneğe göre hangi özellikleri sağlıyor? Mesela sallıyorum x sinüs olacak. Mesela öyle bir çekirdek çıktı ki, öyle bir özellik çıktı ki x mesela sinüs pi bölü 8 çıkması lazım diyor. İşte y t olsun, z de t kare olsun. Böyle bir şey de çıkabilirdi. O dönüşüme göre değişecek. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.